Arkadaşlar şaka yaptım tabii ki de. Deprem olur mu sence bizim evde? O sırada düşünsenize şak bir anda ev sallanıyormuş, tuğlalar kafana yıkanıyor, yıkılıyormuş. Böyle tam yıkılacakken evet ama ben bütün eşyalarımı bırakıp ailemi de alıp bütün tişörtlerimi alıp iç kıyafetlerimi alıp bir anda el posumu da alıp koşuyormuşum. Ay, çok iyi olur bak. Bu arada deprem olursa şey, heh, dur. Neydi o modun adı? Bir moddu da. Şimdi depremde alınacak önlem, önlemleri size söyleyeceğim. Bir depremde mesela deprem oluyor. Siz dışarıdaysanız binalardan mutlaka uzak durun. Hele yüksek binalardan. Mesela atayım deprem oluyor. Bu ne? Mesela atayım deprem oluyor bizim burada. Bak. Kamu spotun, kamu spotundayız şu anda. Mesela bak ben şu binada duruyorum değil mi? Şu binanın önünde. O bina yıkılırsa kafamı demek ki öleceğim abi yani falan. Oha dur telefonu yan çevirdim. Hey George versene borç. Olmaz Michael benleri yok. Ağırda eşek karışma. Gözünüz bozulmadı değil mi? Böyle bazı şeyler oluyor. Mesela böyle dön, gözünüz böyle döngüyü yanlış görüyorsa göz bozulabiliyor. Neyse. Karanlık oda. Karanlık oda. Karanlık oda. Uy, karanlık oda. Dur olmadı. Şaka şaka yapıyorlar ya bir de şey böyle şey yapıyorlar ya mesela böyle Photoshop. Mesela bazı şeyler çok Photoshop yapıyor. Mesela böyle arkası dönük, mesela böyle arkası gözü böyle tam kapalı, arkası dönük böyle ön takla atarak atarak böyle şey böyle arkası dönük atarak basket atıyorlar ya, işte o yalan ya. Orada böyle mesela adamlar yeşil perde giydiriyorlar. Onlar iptal topu alıyorlar, götürüyorlar, gol. Basket atıyorlar yani. Her kuşun eti yenmez. Püf. Bak çok iyi değil mi de böyle oluyor.
Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. üç dakika. Ha doğru, bu yeni videoydu. Şimdi ben bu videoları yükleyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Dur dur bir dokuz dakika on dakika olsun da öyle. Açıp pinliyor. Bu arada şurada bak sen arkan. Bu arada sizi aa, yapamıyorum. Çünkü yapmam için videoyu kapatmam lazım. Evet ama asla böyle bir şey yapmayacağım. Bay bay. Zaten üç dakika dur. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Tamam, dört dakika. Şimdi ben yeni bir video çekeceğim. Evet ama bu sefer benim suratımı görmeyeceksiniz.